Burası niye sosyete pazarı? Çünkü her marka var.
Her çarşamba buradayız.
Evet, çok acemiyim.
Kayseri buradan ucuz.
Herkes gelsin, koşun koşun gelsin. <laughs> Çıkıp çıkıp gelsin.
Zübeyde.
Efendim.
Burası benim ilk pazarım.
Samsun Atakum'da kapalı pazar yerindeyiz. Pazarımız çarşamba günleri açık, cumartesi günleri de antika pazarımız açık burada aynı bölgemizde. Yerimiz Samsun Atakum Yenimahalle kapalı pazar yeri içerisi Opet benzinliğin arkasındayız.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy.
Ben Sude Uğur, Çiftlik Samsun İlk Adım Çiftlik'te e, mağazamız var. Cumhuriyet Fırın'ın arasında. Online satışımız mevcut. İlk bu işe pazarcılıkla başladık ve hep hayalimiz bir butiğimiz olmasıydı. Keşke bir butiğimiz olsa, çiftlikte olsaydı ki hayallerimize de ulaştık. Online olarak Instagram'dan Sude Ugur Atelier'i tercih edebilirsiniz. Ee, bu kadar söyleyeceklerim. Herkesi beklerim.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Kiminle görüşüyoruz? Bu güzel çantaların sahibi siz misiniz?
Evet benim. Kendi el emeğim hepsi. Hazır ürünüm yok. iki bin on yediden beri bu işi yapıyorum. Sultan ben. Instagram üzerinden işletme hesabım var. Oradan da satış yapıyorum.
Söyleyebilirsin hesabını.
Sultans Altre Handmade. Handmade diye geçiyor.
Harika çantaların var.
Teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Evet.
El emeği ürünler yapıyorum. Şu an sosyete pazarındayız. Güzel geçiyor. İnşallah hep böyle devam eder. Miyok işlemelerle, boncuklarla farklı tasarımlar hazırlıyorum.
İnternet, internet üzerinden de.
Kişiye özel, tabii ki kişiye özel istedikleri modelleri uygulayarak yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Burada giyim, kuşam, her türlü ihtiyacınız, çoluk çocuk, rahatlıkla gezebileceğiniz kapalı bir e, pazar.
Siz ne kadar zamandır buraya geliyorsunuz?
En başından beri buradayım.
İki yıldır buradasınız yani.
İki yıldır.
Yaşasın pazarlara.
Yaşasın kadın el emeği. Yaşasın sosyete pazarı. Giyim, kuşam, ulaşım, her türlü Samsun ucuz bir yer yani.
Barbiler var, e, el emeği çantalar, ondan sonra danteller, patikler, lifler, böyle battaniyeler, el emeği olan her şey.
Çok da tercih ediliyor.
Samsun çok pahalı.
Neresi pahalı?
Yani pazar olsun, bu tezgahlar olsun pahalı.
Kayseri daha mı ucuz?
Kayseri buradan ucuz.
Ama güzelliğini söyle o zaman. Ya denizimiz var bizim ya.
Bizim de kumsalımız var.
Nerede kumsal var Kayseri'de?
Gerçekten var. Artık bizim de kumsalımız var.
<laughs> Ya. Hmm.
Baraj ne yapıldı?
Ha, barajınız var, evet. Evet.
Hızlı tren var, sıcak su var, termal şeyler var.
Ay, Samsun'da Yaşamak kanalında Kayseri reklamı yapıyoruz.
Yani
<laughs>
Samsun'da da var, Havza'da da var kaplıca.
Ha?
Var.
Ama herkese memleketi galiba.
siz yani yürüyerek gidemiyorsunuz. Sizinkiler merkezden uzakta.
Kaç yıldır Samsun'da yaşıyorsunuz?
Beş yıl.
Artık Samsunlu olmuşsunuz azıcık.
Evet.
<laughs>
<laughs> Artık Samsunlu sayılırım. Her şeyini öğrendiğim için.
Samsun'da yaşamanın avantajı, dezavantajı ne?
En büyük avantajı ya denizimiz var, sahilimiz var, yürümek için gezebileceğimiz bir yerimiz var.
Sadece bu pazara mı geliyorsunuz?
E, haftada üç gün pazarımız var bizim. E, pazar günleri ilk adımda merkezde sosyete pazarı var. E, kırk yıllık bir pazar, bayağı eski bir pazar. Orada tezgahımız var. Salı günleri Mimar Sinan var. E, zabıta blokları, zabıta pazarı diye geçer. Salı günleri orada bir tezgahımız var. Çarşamba günleri bu Atakent Sosyete'deyiz. Onun dışında Instagram, Trendyol ve kendi internet sitemiz var, satışlarımız.
İsmini verebilirsiniz.
Tabii Pamir Kids olarak e, internet sitemiz Pamir Baby Kids, Trendyol ve Instagram'da Pamir Kids olarak geçiyor. Pamir Kids ve Taraftar Dünyası iki ayrı kanalımız var.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy.
Pazarda yeni misin?
Evet, yeniyim pazarda.
Ne, ne kadar zamandır buradasın?
Yaklaşık iki haftadır yeniyim.
Çok yeni.
Hı hı.
Nasıl, ilgi var mı? Satış oluyor mu?
Çok ilgi var. Ee, talepler de güzel. Ee, farklı konseptlerle de gelmek istiyorum.
Worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
Alacak mısın? <laughs>
Alacağım alacağım tabii, bunları görüp de almaz olur muyum? <laughs>
Hey, it's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, All I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray.
Niye sosyete pazarı burası?
Burası niye sosyete pazarı? Çünkü her marka var. Zara, H M, ondan sonra Adidas, Nike. Geneli de hepsi bizde var. Şöyle göstereyim markalarımızı. Şöyle göstereyim. yüzde yüz pamukludur kumaşlarımız. Bizim Türk İş'te mağazamız var.
Türk İş'te nerede?
Buraya gelebilirsiniz. Mevlana Mahallesi'ndeyiz. yedi yüz kırk altıncı sokakta. Instagram adresimizden bizi takip edebilirsiniz.
Sadece bu.
Nora Kids olarak.
Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want.
Ben Tuğba, ben ilk kez açtım açıkçası.
İlk kez.
<laughs> Evet, çok acemiyim.
<laughs> Ya ilk kez mi pazar, bu pazarda mı ilk kez?
Kesinlikle her pazarda, bu pazarda da ilk kez yani.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
İhraç fazlası ürünler satıyorsun galiba.
Evet.
Nasıl ilgi?
İlgi güzel. Ben e, yazdan beri açıyorum burada. Bayağı iyi gidiyor. Benim de mağazam var. Çarşamba günleri burada açıyorum ama burada tabii ki daha iyi gidiyor.
Mağazan nerede?
Mimar Sinan'da.
Bugün kapalısı.
Bugün kapalıyım. Evet, bugün burada açığım.
Çe.
Merhaba, Atakent Pazarı'na hep geliyor musunuz? Geliyor musunuz?
Geliyoruz, geliyoruz. Dönem dönem uğruyoruz. Bayağı uğruyoruz.
Sen kimsin?
Benim ismim Özlem.
Özlem, pazara sürekli geliyor musun?
Evet, her çarşamba buradayız.
Bu halinle çok güzelsin.
Bu işin şov kısmı.
Ya <laughs> her zaman böyle gezmiyor musun?
Hep böyleyim.
Tarzın bu senin.
Evet.
Harika. Ne kadardır pazardasın?
İki yıldır. Ondan önce mağazamız vardı, devrettik.
Yani tamam.
Şimdi pazarlardayız.
Pazara devam.
Tabii bir de bizim sattığımız ürünler ihraç fazlası satıyorum. Ben Türk ürünü satmıyorum. Benim sattığım ürünler Türk ürünü değil. İhraç fazlası.
İhraç fazla.
Hı hı.
Talep nasıl?
Hepsi marka. Beni bilen müşterilerim bilir. Talep güzel.
<laughs>
Ben memnunum satışlarımdan.
Sürekli buraya geliyorum.
<laughs>
Ee, ben Merve. Ee, bu işe başlayalı yaklaşık bir yıl oldu. E-ticaret olarak başladım. Daha sonrasında tavsiye üzerine pazarlarda da iş yapmak istedim. Burası benim ilk pazarım. İlk defa geldim. Takı takmayı çok seviyorum. Sevdiğim işi de yapmaktan çok mutluyum. İleride de daha büyük, daha iyi yerlere geleceğime de inanıyorum. Öyle.
Zübeyde, bu, pa-
Efendim? Buyurun.
bu pazara sürekli mi geliyorsun, açıyorsun?
Evet, iki yıldır buradayım.
Pazar kalabalıklaşıyor giderek değil mi?
Evet.
Boş halini biliyorsun sen o zaman.
Boş halini tabii biliyorum. İlk e, esnaflardanız biz.
Peki sadece bu pazara mı geliyorsun, diğer pazarlara?
Evet, ben e, normalde terziyim zaten. Bu pazarda değerlendiriyorum diktiğim ürünleri.
Nerede terzisin?
E, burada pazarın içinde dükkanım var. Çocuktan e, büyük yetişkine kadar eşofman takımı satıyorum. Ve de bu full likralı kot taytlarımızı satıyoruz. <laughs> Çok harikadır. X, e, large'dan X, yedi X large'a kadar mevcuttur.
Evet, rahatlığı isteyen gelsin sana.
Ra- rahatlık, evet.
Zübeyde'ye, Zübeyde'den pantolon alın.
Mükemmel. Evet. <laughs>